Efendim öncelikle ilimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bölge ziyaretleriniz gerçekleştirildi. Buradaki ziyaretlerinizle alakalı çalışmaları değerlendirebilir misiniz efendim? Parti teşkilatlarımızın durumunu.
Tabii ki. Sağ olun, teşekkür ederim. Öncelikle Muş ilimizde bulunmuş olmaktan duymuş olduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Bey olmak üzere Genel Başkan Yardımcılarımızın, tüm teşkilatlarımızın Muş ilimizdeki ve diğer illerimizdeki, bu bölgedeki Bitlis, Van, Hakkari programlarındaki kardeşlerimize hepsine ayrı ayrı selamlarını, hürmetlerini de iletiyorum ve paylaşmak istiyorum. Burada yapmış olduğumuz 3 günlük çalışmalarda çok bereketli toplantılar gerçekleştirdik. Muş'ta olmak bizim için ayrı bir mutluluk oldu. Erbakan hocamız derdi ki, dünyada iki kutup var. Amerika'da Bush, Türkiye'de Muş derdi. Bu bakımdan Muş'un bizim de hem teşkilatlarımızda hem de gönlümüzdeki yeri hep ayrı olmuştur. Muş ilimizde çok güçlü bir teşkilatımız var. Bugün de bu teşkilatımızda bir devir teslim töreni yapıyoruz inşallah. Cemal Yurtlu Başkanımız Allah razı olsun yaklaşık 2 yıldır bu bayrağı taşıyordu ilimizde. Ailesinin rahatsızlığından dolayı görevinden affını istirham etti. Genel Başkanımızın da oluruyla, Teşkilat Başkanımızın da imzasıyla bugün itibariyle çok değerli kardeşim Hakkı Bulut Başkanımıza görevini devrediyor. Hakkı Bulut kardeşimiz de zaten Allah razı olsun bizim partimizin kuruluşundan bugüne kadar malıyla canıyla teşkilatları için çalışan bir kardeşimizdir. Milletvekili adayımızdı zaten biliyorsunuz son seçimlerde de bizim burada partimizi en güzel şekilde teslim etti. Bulut ailesi de çok değerli bir aile. Bu bölgede çok bilinen, tanınan, saygın bir aile. Keza Cemal Başkanımızın Yurtlu ailesinin de başta babası olmak üzere bu bölgede, bu şehirde çok büyük bir saygınlığı ve etkinliği var. Ne kadar güzel bizim için böyle değerli aile mensuplarıyla çalışmak ve böyle kıymetli başkanlarımızla davamıza hizmet etmek. Bu bakımdan öncelikle Cemal Yurtlu Başkanımıza şu ana kadar vermiş olduğu hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Tabii ki Cemal Yurtlu Başkanımız çalışmaya devam edecek. Partimize, teşkilatımıza, davamıza hizmeti devam edecek. Genel merkez nezdinde bizim vereceğimiz görevler doğrultusunda. Önümüzde 16 Kasım'da 3. olan kongremiz var. 3. olan kongremiz öncesinde de burada yapmış olduğumuz ziyaretlerde 100 bin kişilik katılım hedeflerimizi tamamlamaya çok yakınız. Bizim birinci olan kongremizde yaklaşık 6 yıl önce yapmış olduğumuz birinci olan kongrede 45 bin kişinin katılımıyla çok büyük bir kongre gerçekleştirmiştik.
İkinci olan kongremizde de 65 bin kişinin katılımıyla yine bir rekor kırmıştık. Üçüncü olan kongremizde 16 Kasım'da Ankara Arena Spor Salonu'nda 100 bin kişinin katılımıyla rekorumuzu egale edeceğiz. Dünyanın en çok katılımı olan, en çok misafiri olan kongresini inşallah biz Ankara'da Arena Spor Salonu'nda gerçekleştireceğiz. Bu vesileyle şu anda bizi izleyen tüm kardeşlerimize de davette bulunmuş olalım. Muş ilimizde ve bölge illerimizde bu programı izleyen tüm kardeşlerimizde hassaten Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Bey'in davetlisi olarak bu programa bekliyor olacağız inşallah. Bu vesileyle bizlere de bu fırsatı verdiğiniz için Sinan Bey sizlere çok teşekkür ediyoruz. Gerek Muşlu kardeşlerimize, hemşerilerimize, gerekse bizleri sizlerin vasıtasıyla izleme imkanı bulunan tüm kardeşlerimize inşallah refahlı günler diliyoruz. Yaşanabilir bir Türkiye'nin, yeniden büyük Türkiye'nin ve yeni bir dünyanın kuruluşunda tüm kardeşlerimizle Yeniden Refah Partisi çatısı altında, milli görüş çatısı altında adil düzen prensiplerini hayata geçirmek için bu kardeşlerimizle sizleri de partimize davet ediyoruz. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı günler efendim. <clears throat> Halkın Yeniden Refah Partisi'ne karşı ilgisini nasıl buluyorsunuz? Sizden yana beklentiler. Bununla alakalı ne düşünüyorsun efendim?
Halkımızın teveccühü üst düzeyde. Nereye gidersek başta yeniden refah deyince, Erbakan deyince, adil düzen deyince, denk bütçe deyince, D8'ler deyince, İslam Birliği deyince vatandaşlarımızın zaten yıllardır susadığı ve beklediği projeler. <clears throat> Biz bunu 30 yıl önce Erbakan hocamızın liderliğinde zaten vatandaşımızla paylaşmıştık. Vatandaşımız da o dönemde Erbakan hocamızı başbakan yapmıştı. Refah Partisi'ni birinci parti yapmıştı. Şimdi yeniden refahla o dönemdeki refah ruhunu yaşamak ve yaşatmak istiyoruz. Son yerel seçimlerde takdir edersiniz 63 yerde biz belediye başkanlarımızı seçtik. 1200 küsür belediye meclis üyemizle de hizmetimize devam ediyoruz. Türkiye'nin 7 bölgesinde biz belediye başkanlığı kazandık. Bir Türkiye Partisi, Yeniden Refah Partisi. Sadece bir şehre sıkışmış, bir bölgeye sıkışmış, bir alanda siyaset yapan bir parti değil. Biz zaten tüm dünyada adil düzen nizamını yaymak için çalışan bir partiyiz. Sadece Türkiye için değil. Bizim mottomuzu biraz önce ifade ettim. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın kurtuluşu için çalışan bir partiyiz. Bugün Muş'ta da biraz önce de havalimanına girerken Sultan Alparslan'ın Malazgirt Zaferi öncesi askerlerine yapmış olduğu konuşmayı hep beraber arkadaşlarımızla okuduk. Biz işte o Malazgirt ruhuyla, Çanakkale ruhuyla çalışan bir partiyiz. Bu bakımdan Vatandaşımızın da bizim duygularımıza, bizim düşüncelerimize olan susamışlığını görebiliyoruz. İnşallah önümüzdeki genel seçimlerde 400 milletvekili hedefliyoruz hayırlısıyla. Hem 400 milletvekili çıkartacağız hem de genel başkanımızı inşallah Cumhurbaşkanı seçip Türkiye'de hayırlısıyla yeni bir dönem başlatacağız.
Efendim, ve partimizde görev değişimi oldu.
Evet.
Muş'ta da geçmiş dönemde milletvekili adayımız Hakkı Bey var. Toplumda da ciddi bir karşılığı var. Bir gazeteci olarak da bunu önemsiyor, gözetiyoruz. Ki zaten konuya da vakıfız.
Teşekkür ederiz.
Bir siyasi büyük olarak kendisinden başlayarak onun üzerinden bölgede bütün il başkanlarına bir çağrımız olacak mı? Çalışmaları ne düzeyde olsun? Beklentimiz nedir genel merkez olarak?
Evet, genel merkez olarak bizim beklentilerimiz zaten bizim teşkilat sistemimiz içerisinde çalışmaları, halkla buluşmaları, halka hizmet etmeleri, muhakkak milletvekili olmak veya belediye başkanı olmak durumunda değiliz. Biz şu anda Türkiye'nin ana muhalefet partisiyiz. Bunu en son seçimlerde fiili olarak yaşamış durumdayız. Takdir edersiniz yerel seçimlerde Türkiye'nin ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi en çok oy alarak Türkiye'nin birinci partisi olmuş oldu. İktidar partisi olan AK Parti ikinciliğe düşmüş oldu. Yeniden Refah Partisi güçlü bir çıkışla üçüncü parti oldu. Bu bakımdan biz üçüncü parti olsak da şu anda ana muhalefet partisi görevi bizde. Biz sahada çok aktif bir partiyiz. Kadın kollarımız muazzam çalışmalar yapıyor. Türkiye'nin 81'inde 922 ilçesinde bizim kadın kollarımızın teşkilat çalışmalarını görebilirsiniz. Örneğin bizim üye standlarımız var, üye çadırlarımız var. Kadınlarımız Sivas'ın -9 derecesinde de üye yapmaya devam ediyorlar. Şanlıurfa'nın artı 40 derecesinde o sıcakta da yine üye kampanyalarına çalışmaya devam ediyorlar. Kapı kapı, köy köy geziyorlar, dolaşıyorlar, ev sohbetleri yapıyorlar. Kadın kollarımızın çalışmaları takdire şayan. Gençlik kollarımız keza öyle. Gençlik kollarımız da <clears throat> başta Melih Güner Başkanımız olmak üzere, Gençlik Kolları Başkanımız, değerli kardeşimiz olmak üzere bizim tüm teşkilatlarımızda, gençlik kollarımızda hummalı bir çalışma içerisindeler. Biz sadece seçimlerde çalışan bir parti değiliz. Seçim gelsin, 2 ay, 3 ay çalışalım, vatandaştan oy talep edelim mantığında olan bir parti değiliz. Biz her zaman sahadayız. Şu anda seçim olmasa da hatta bizim gittiğimiz yerlerde esnaflarımızı ziyaret ettiğimiz zaman Bitlis'te de yaşandı bu. 2 gün önce Bitlis'te seçim kampanyası gibi bir esnaf ziyareti yaparken orada vatandaşlar dediler ki hayrola başkanım dediler, seçim mi var? Biz de hayır seçim yok ama geçim derdi olduğu için biz sizi ziyaret ediyoruz dedik. İl başkanlarımızdan da keza öyle. İl başkanlarımız da bizim bir seçim varmış gibi çalışmaya devam ediyorlar. Anadolu buluşmalarımız var bizim. Anadolu buluşmalarını çok önemsiyoruz. Anadolu buluşmaları çatısı altında biz genel merkezimizden bir genel başkan yardımcımız, MKYK üyelerimiz, bölgedeki il başkanlarımız, bölge başkanlarımız, Bir anda bir şehirde tüm ilçelerde sistemli bir çalışma yürütüyoruz. Planlı, programlı ve disiplinli bir çalışma yürütüyoruz. İl başkanlarımız sağ olsunlar. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan Bey gibi aktif çalışan il başkanları. Zaten genel başkanımıza burada vekaleten kale komutanlığı yapıyorlar. İlin reisliğini yapıyorlar. Bu bakımdan biz il başkanlarımızdan razıyız. Biz dün de Van'daydık. Van'da il başkanımız Yakup Demir kardeşimiz de çok güzel çalışmalar yaptı. Otobüs hedeflerimizi tamamlıyoruz. Buradan İstanbul'a geçiyoruz. İstanbul'dan da bizim inşallah 300 otobüs hedefimiz var. 16 Kasım'da yapacağımız 3. olan kongremiz için. Durmuyoruz, vazgeçmiyoruz, yorulmuyoruz. Heyecanımız en üst düzeyde. İnşallah hayırlısıyla bu vatana, bu memlekete, bu topraklara en hayırlı hizmetleri yapacağımıza inanıyoruz.
Teşekkürler efendim.
Ben teşekkür